Yeni markanla gündemdesin aslında. Çok heyecanlı. Tebrik ederim.
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel.
Nasıl çıktı bu fikir ortaya?
Şimdi en başa dönersem aslında bu böyle birkaç sene öncesinde arkadaşımla sohbet ediyorduk. Her zaman bana işte Şeyma, işte sen hani herkes senin ne kullandığını, ne işte yüzüne sürdüğünü, işte nasıl bir uygulama yaptığını sabah öğle akşam merak ediliyor. Sen işte neden paylaşmıyorsun? Arada böyle paylaşıyordum. Sonra duyduğum kadarıyla o paylaştığım aslında hani markalardan da böyle geliyordu, hani güzel bir paylaştığım zaman bir hit oluyor gibi. Açıkçası hani bunda mütevazi olmak lazım ama açıkçası evet. Böyle bir şey oldu birkaç sene önce. Ondan sonra düşündüm. Dedim ki böyle bir acaba sadece göz altı patchleri olur ya. Onlarla hani böyle üniversitelere gitsem, kimyacılarla konuşsam, acaba böyle bir şey mi girsem diye. Hep böyle bir gitgelli düşünüyordum. Ama tabii ki de bildiğin gibi yurt dışına da çok çıktığım için hani öyle tamamen böyle bir fokus olarak o döneme giremedim derken 1,5 sene önce arkadaşım Melisa Gizem'le beraber otururken dedim ki işte böyle bir şey aslında girmek istiyorum. O da işte onun da önceden böyle bir denemesi var aslında kozmetikle alakalı. Şeyma dedi, benim tanıdığım birkaç kişi var aslında, hani bu yola girebiliriz. Dedim evet tamam, o zaman işte nasıl şey yapacağız, nasıl yapabiliriz, hani nasıl başlayabiliriz buna. Sonra işte bir tane yine bizim arkadaşımız bize ne denir? Investor, yatırımcı, aynen yatırımcı oldu.
Yatırımcı oldu.
Çok sevdiğimiz arkadaşımız. Ondan sonra Melisa ile beraber biz kimyacıyı bulduk. Kimyagerimiz çok iyi. Ceyda Hanım, gerçekten sevgiler ona buradan. Sonra bir ekibi biz oluşturduk. Sonra ne istediklerimi ben Melisa'ya, hani o ekibe anlatmaya başladım. Çünkü benim böyle kullandığım belli başlı markalar var. Böyle senelerdir kullandığım, yurt dışından aldığım. Şimdi isimlerini vermeyeyim ama hani onlardaki aynı efekti görmek istiyordum diyebilirim. Mesela bizde de Türkiye markası var bir tane. Çok beğendiğim bir tonik vardır. Yani söylemeyeyim buradan. Ona mesela bütün yabancı markaları kullansam da onun yerine hiçbir şey geçmiyor. Dedim ki bizim kimyagerimize ki Ceyda Hanımcığım bu, bu, bu. Çok iyi ürünler ve lütfen dedim hani sildiğinde tamamen temizlesin, ferah yapsın ve parlaklık yapan bir tonik istiyorum. Ama bunun içindeki hani içeriklerini, ingredients'ı ben bilemem. Hani ben kimyacı değilim. Ama olabildiğince böyle okuyarak hani ben de anlamaya çalışıyorum. Ondan sonra dedim ki bir işte serum yapalım. Bu serum ama şöyle olsun. İşte bu serumlar bende var. Bunların ama bu içeriklerini daha fazla. Çünkü şöyle bir şey var aslında. Bunlar da mesela içindeki işte pantenol denilen şey 0.2 konulurken mesela biz daha yükseğini 0.5, 0.7. Yani daha fazla bizim böyle bir yatırımcımızla bunları konuşarak çok güzel Kore'den ve Fransa'dan içeriklerini Türkiye'de base olarak yaptığımız bir kozmetik markası oluşturduk. Ama bunun yani süreci 1,5 sene boyunca, şu anda 3. ayımızdayız. Bir 1,5 senedir benim zaten hani çıktı ve kullandığım ama tabii ki de kullanarak ben kendimi şey gibi yaptım böyle, hani ben bir deneyim, hani ben tamamen kullanacağım. Mesela bir ürünlerimizi kullandım, kuruttu cildimi. Bunu kimse bu süreci bilmiyor tabii.
Ben paylaşmaya devam ediyorum.
Aa.
Belli bir mesela şey oldu, sonra Ceyda Hanım bunu daha fazla içine koymam lazım. Şimdi nasıl oldu? Evet, çünkü bütün cilt tiplerine göre yapmamız lazım. Bir yandan da işte daha fazla eğer yağlı bir cildim varsa bunun işte bir sebum denilen işte yağ dengesini korumak için işte onu ayrı bir içerikleri var.
Hı hı.
Bunu işte ekstra konuldu ki ona yardımcı olunsun diye. Bir tanesi işte lekelere karşı daha fazla işte şunu koyarsak içeriğine bu daha oluyor. Onu daha yüksek konuldu. Böyle içerikleri çok aslında güzel olan böyle bayağı kaliteli çok güzel bir marka çıkardık. Adını Sassy Go yaptık. Hani orada böyle bir...
Hı hı. Hikayesi ne onun?
Onun hikayesi şöyle. Şimdi hani yani sassy aslında dediğinde hani böyle şımarık kız falan ama evet bilinen hep bir şeymada da o konulmuştur ya hani. Aslında oradan değil ama böyle sassy go aslında birazcık da böyle kendini bilen ama hayatı da böyle hani ciddiye alamayan, çok da tiye almayan, her zaman hani kendi benliğinde, kendi hani farkına varan bir kız, kadın.
Evet.
Ve hani hiç bu içeri işte dışarı nasıl, neden mesela biz söylüyoruz içten gelen güzellik diye işte dışta diye. Çünkü gerçekten sadece bu kozmetik markalarını hani kullandığında değil, sen de bence çok iyi biliyorsun zaten buna aşinasındır. Ne yediğin, ne içtiğin, ne kadar uyuduğun, kimlerle görüştüğün, hani ne okuduğun, ne koyduğun buraya bile yani gözüne yüzüne veriyor. Eminim sen çok güzel var yapıyorsun, her şey çünkü muhteşem, çok güzelsin yani içten dışa.
Çok önemli. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten öyle bu anda.
Çok zarifsin.
Yani öyle yani güzel tatlı bir marka oldu.
Gerçekten.
Şu anda daha 3. ayımızdayız.
Çok heyecanlı.
3. ayı olmamıza rağmen arkadaşlar teşekkürler. Yani çok güzel gidiyor. Çünkü şimdi satış bir yana, hani satışlarımız evet şimdi benim de hani yüzü olduğum için daha fazla tabii kişilere ulaşabildik direkt.
Hı hı.
Yeni bir marka olduğunda hani bunun reklam bütçesi çok yüksek olur. Reklam yapmak için, insanlara ulaşmak için bütün gruba AB, Total'da hani bütün gruba ulaşmak için bir tık belki hani daha fazla şey yapma süreç gerekirken ben olduğum için mesela ekstra bize bir şey oldu, hani önce artımız oldu diyelim.
Tabii ki. Hı hı.
O yüzden 3. ayımızda çok iyi ama bundan daha önemlisi geri dönüşler çok güzel. O yüzden hani ekstra bizi tabii ki de çok mutlu ediyor ekip olarak.
Hı hı.
Hani ben başındayım tabii ki de ama hani arkamızdaki ekip gerçekten çok güzel, çok kuvvetli. Birazcık daha böyle hani benim istediğim biraz daha globale açılmak. Çünkü takipçilerim çok fazla ve hani gerçekten bu global bir ürün.
Hı hı.
Hani bu Türkiye'ye ulaşsın herkese ama bu gerçekten hani yurt dışında da insanların ulaşmak istediği, kullanmak isteyeceği bir global.
Tüm dünyaya yayılsın İnşallah.
Ay amin inşallah.
Çok güzel gidiyor maşallah.
Evet öyle. İnşallah.
Çok tebrikler.
Teşekkür.
Başarılı olmak senin için ne ifade ediyor? Hem iş hayatında hem bireysel hayatında.
Yani başarılı olmak gerçekten hani böyle bir insanı hani belki hani tatmin ediyor. Evet, hani belli bir yerde çok çok tatmin duygusu var. Wow, başarılı oldum.
Hı hı.
Hani belki de biraz hani her insanda ego vardır. Belki egon da böyle hani evet ben başarılıyım ama hani bu iş anlamında başarı çok güzel tabii ki de.
Hı hı.
Ama hani diğer açılardan da düşündüğümde mesela hani Ya başarısızlık olarak da düşünmüyorum diğer girdiğim işler ya da başka herkesin hani başladığı ve hani başarısız diye gördüğü işler aslında hep bir tecrübe oluyor.
Tabii ki.
O yüzden hani başarı dediğin şey zaten hani hayatımda maşallah yani hani kendim başarımım, kendi kızım başarım, ailem, hani güzel sevdiğim insanlarla beraber olabilmek zaten hani bunu tutabilmek, kaç senelik arkadaşlarım var, bunlar başarı. İşimde başarılı olmak tabii ki de bir bağımsızlık veriyor arkadaşlar.
Güzel.
<laughs> Evet.
<laughs> Harika.
Hani bu güzel bir şey yani, hani hop geldi tamam da nereye uçuyordum şimdi?
<laughs>
<laughs> Bu güzel bir ayrı tadı varmış.
Güzel.
Hani bunu önceden de yaşadığım oldu ama çok fazla şey yaptım, hani bir tık böyle durdurdum hani çalışma işini. Biliyorsun ilişkilerimle alakalı falan filan, hani oraya girince sanki eş oluyor, iş olmuyor, ilişki oluyor, iş olmuyor gibi bir durum.
Neden öyle oluyor? Ben de öyleyim. Ben de ikisi aynı anda yürümüyor. Yani bir tarafta bir düşüyor, bir düşüş oluyor yani.
Neden? <laughs> Bir düşüş oluyor.
Neden böyle?
Yıldızın bir yerde parlıyor böyle, okey. Ben şu anda onu yapmaya çalışıyorum. İlk defa evet hani hem iş hem aşk <laughs> bir şekilde.
Süper.
Neden biliyor musun? Bence ama öyle. Kendine zaten aşık olacaksın. Ama bu zaten bencillik değil. Ben kendimi seviyor olmam. Hani kendi doğrularımda yaşıyor olmak, bana iyi hissediyor olmak, başarılı zaten bunu olmak. Diğer hani aşk anlamında hani olacaksa okey olsun ve böyle aksın bu aktığı gibi güzel bir şekilde. Benim doğrularımla. Hani onun doğrularıyla yani birleştiğimiz yerde.
Hı hı.
Ama diğer türlü ben de onda böyle çok bacaladığım oldu ama şu anda öyle bir belki yaş, belki tecrübe. Şu andaki dönemimde hani ben gidiyorum evet.
Güzel, harika.
İyiyim. Bırakmayacağım bu işimi.
Hayır, kesinlikle bırakmamalısın.
<laughs> Bunu bırakmıyorum.
Peki işe dönecek olursak, şimdi bir moda uygulaman vardı, moda markan vardı, kafe vardı, ondan sonra You Do You vardı, bir sürü şey vardı.
Evet. Babe. Active.
Şunu sormak istiyorum, yani Şeyma hangisinde gerçekten kendini buldu? Şimdi kozmetik var. Hangisi gerçekten seni böyle en mutlu etti?
Yani ya hepsinin böyle başladığımızda ilk süreci aslında çok heyecanlı, çok güzel. İçine giriyorsun, hani öğreniyorsun.
Hı hı.
O da çok keyifli. Sonra işte hani başarı evet geliyor, o da keyifli.
Hı hı.
Ama sonra hep böyle belki dediğim gibi o andan dolayı, belki yaşımla alakalı olabilir. Bilmiyorum, yaşadığım şeylerle de olabilir. Kendimi orada hani tamamen bir kafesinde duracak olan insan ve bunun hani kendini adamış bu tutkusu, bunda çok büyük başarı elde edersem ben hayatımda çok büyük tatmin olacağım gibi bir his olmadı. Onun dışında çok başarılıydı bu arada. Hani Healthy iş hala benim yani. Hani çok açmak istersen bir yer hani çok güzeldi.
Evet, çok güzeldi.
Activewear olayı, sportwear hani yaptığımızda çok güzeldi.
Hı hı.
Partnerimle anlaşamamazlık oldu. Sonra bir şeyler oldu. Onun hayırlısı değilmiş dedim.
Aha.
Ama orada da mesela bir fizibilite bir şeyi öğrendim. Ondan sonra bu Babe hani o da You Do You öyle. App olarak yine güzeldi. Yani açıkçası kendime, evet ben kendime bir eleştiri yapmam gerekirse artık aslında hani çok hemen sıkılabilen bir insanım diyebilirim.
O bence harikaydı.
Şimdi ben neyi öğrendim zamanla? Kendi kendine çok güzel kalabilen, öğrenebilen, kendi başına çok hani keyif alan, tatmin olan, mutlu olan insan olabildiğim için şu anda mesela hani hangi işe girebiliyor olursam, girersem hani o böyle başarı zaten gelecek diye düşündüm. Bu seferki kozmetik gerçekten çok büyük bir sektör. Hani dünyanın her yerinde, Türkiye'de de çok inanılmaz bir sürü hani güzel, iyi kimyagerler var. İyi işte bunu, bu işe kendini adamış insanlar. Hani muhteşem. Benim için de gerçekten çok güzel. Kendime evet bunda da ama onun dışında bir sürü başka işlerde de yani sadece beni hani ben mesela evet bizim laboratuvara gidelim işte hani neler olduğunu öğreneyim ama beni çeken bir şey ama tamamen hani böyle içinde ben çünkü kimyager değilim. Ben bunun okulunu da okumadım. Hani oradan bir geçmişim yok.
Tabii ki.
O yüzden ben kendim hani yerimi biliyorum. Hani ben sadece bunu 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 görmek isterim. Hayır bu Ceyda Hanım bu iyi gelmedi. Şu böyle daha iyi oldu. Hani böyle diyebilirim. O değiştirebilir. Bunun içine bunu bilmem neyi koyarsam Şeyma daha iyi böyle olacak. Sen matımız güneş kremi çıkıyoruz mesela. Soruluyor, kullanıyorum. Çok parlak oldu. Bir tık daha matlaştırmamız lazım. Çünkü matlaştırdığımda sonra belki eğer makyaj da yapmak istersem güneş şeyinin üstüne yağlı olmayacak. Hemen şunun içine bunu koymam lazım. Dırırt mesela yapıldı, muhteşem oldu.
Ama güzel, bak her şeyin başındasın ve her şeyin içindesin.
Evet, evet, evet.
Bu çok şey değilsin yani ben bir marka çıkardım, bunu yüzüyüm ve ben hayatıma devam ediyorum.
Değil mi? Evet.
Her şeyin içindesin. Yani içeriğiyle de ilgileniyorsun, şeyle de ilgileniyorsun.
Evet, evet.
Bence çok güzel bir şey.
Evet.
Influencerlığın da bence çok güzel. Bir sürü insanı influence ediyorsun. Kitap yazdın. Bence bu kitabın devamı gelmeli.
Değil mi?
Bence gelmeli.
Ben şimdi var ya şey diyorum böyle düşünüyorum.
Çünkü sen evre evre yani Şeyma'nın hayatı biraz böyle, evet burada var sadece Şeyma, Şeyma'nın hayatı biraz böyle evre evre aslında şimdi böyle ikinci rounda geçeceğiz ve o kitapta
Kapıda. Evet. Evet, evet. Yani o kitapta ya çok güzeldi. Aslında yani benim gerçekten günlüğümde olan bütün yazılar daha tabii ki de doğru şekilde yazılarak hani oraya aktarıldı. Benim hayatım, düşüncelerim, hani duygularım çok oraya geçti. Güzel oldu ama mesela hani küçükken ya daha böyle hani tam kendini aa, oldum ben artık dediğim bir an ama aslında hiçbir şey yaşamamışsın bile. Hani Şeyma yaşadın ama yaşamadın, daha kim bilir neler göreceğim. Çok güzel şeyler aslında yani benim yazmam daha iyi. <laughs>
evet. Bence günlük hala tutuyor musun?
Hani evet, evet. Günlük o her zaman.
Her zaman. Her gün. Bugün yine mesela yazdığım notlarım var. Çünkü ne oluyor biliyor musun o notlar? Sonra fark ettim ki daha fazla. Onlar tamamen aslında benim yaşadığım o tecrübelerle dışarı hani verdiğim, yazmak, dışarı dökmek istediğim bir an hani oraya yazdım. Sonra onu geri dönüp okuduğumda, çok fazla okumuyorum. Ama geri dönüp okuduğumda böyle hani bakıp, wow, evet bunu düşünüyordum. Demek ki ben bunları düşünmüş, hissetmiş, düşünmüş ve bunu yazmışım. O aslında bir yere gelmiş. Sonra bunu devam ettiriyormuşum. Hani o yüzden hep öğrenmişim aslında. Bu benim böyle bir okulum, kendi okulum gibi hani bir durum. Ya da mesela o çizdiğim, art yaptığım hani şeyler.
Evet, çok güzel tablolar var.
Evet, tablolarım mesela hani keyifli. İnsanlardan bazen görüyorum o yorumları, hani sen, bu sen misin hani ne yapıyorsun falan diye. Hani diyorum ki neden hani mesela insanları belki arkadaşları mesela yapmak istiyor. Belki aileleri yapmak istiyor. Belki bu insanlar mesela çocuklarına belki de hani ne tablosu ne çiziyorsun bilmem diyorlar. Hayır yani hani kesmeyin insanların belki hani böyle bir yetenekleri ve bunları içeriden dışarı böyle onların hani bizim verme şeklimiz. Ve bu neden mesela hani bir art, zaten yaşadığımız hayat bir art yani hepimizin hani güzel yaşıyoruz. Belki hani bu da benim bir tane tinkim hani yaptığım bir okey yapmayı seviyorum dediğim bir şey. Ve eğer hani bu şu anda böyle bir şeye gidiyor o durum bu arada. Böyle daha bir profesyonel yöne göre gidecek gibi açıkçası. Böyle bir ilgi var.
Hı hı.
Onlara ama şöyle değil hani sattım da para kazandım olarak değil ama başka türlü bir şey. Yani güzel, onları yapmak da çok keyifli. Arkadaşlarım çok böyle support ediyorlar beni. İşte Şeyma muhteşem, wow, bunu yaptın çok güzel, alabilir miyim?
Hı hı.
Bana verir misin? Falan, ben böyle hiç veremiyorum onları bu arada ama. Hiç o artları.
Bence o yazılarından biri bir tablolara da yansıyabilir.
Evet, öyle.
Çünkü senin mesajların gerçekten güzel.
Öyle.
Çünkü böyle modun var. Orada bir hikaye anlatabilirsin.
Evet.
Belki çok da güzel olur.
Hikaye anlatıyor. Evet, öyle.